Selamlar gençler. Hep birlikte Goodfellas Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibisi var. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Tam da girdik. Telefon titredi. Şunu yatağa fırlatalım. Evet. Sunucuyu zaten biliyoruz. Fakat illaki bu videodan gören olacaktır. Nerede geçiyor bu sunucu? Konsepti nedir bir alalım.
Sunucu İstanbul'da geçiyor. Medium ekonomi, hard roleplay, global konsept. Söyleyeceklerim bu kadar.
Eyvallah. Arkamızda Lambo var. İki tane de farklı kasa M4. Bir tane de helikopter var. Güzel de bir modu varmış. Bunlar çekilişle veriliyor.
Evet.
Çekilişleri zaten nasıl yapıyorduk? Discord'da artık çekiliş botu mu koyarlar veya oda mı açarlar bilmiyorum. Takip ederseniz görürsünüz neyin nerede olduğunu. Umarım 4 tane şanslı ihtiyacı olan kişilere bunlar çıkar diyelim.
Bunların yanında ayrıyeten bir kişiye VIP 4 vereceğiz 15 günlük.
Vay.
2 kişiye 15 günlük VIP 3 vereceğiz. 3 kişiye 20 günlük VIP 2 vereceğiz. 4 kişiye de 30 günlük VIP 1 vereceğiz.
Bunun da bilgisini aldık. Balık tutma yerine geldik. Güzel bir map tarzı bir yer var. İkisini de bir alalım. Zaten komutlar yazılmış. Yem al dedim. 10 tane aldı değil mi?
Evet.
20 taneymiş. Tamam.
20 tane, pardon, düzeltiyorum. Şimdi buraya geliyorsun reis.
Evet.
Envanteri açıyorsun.
Peki. Dur şöyle yaklaşayım.
Envanteri açtıktan sonra oltaya bir defa tıklar mısın?
Bir defa tıkladım. Tıkladım.
Tıkladıktan sonra balık yemine de bir defa tıklar mısın?
Ona da tıkladım.
Şimdi mouse'un sağ tuşuyla sol tuşunu aynı anda basabilir misin?
Ha, anladım. Ayarını yaptık. Denize salladık.
Evet.
Güzel. Şu objeyi de getirmeniz güzel olmuş. Normalde obje yoktu diye biliyorum.
Evet.
Değişik bir şey vardı. Ya da yoktu. Şurada bakın ben ekrandan montajda üşenmezsem gösteririm. Aha balık geldi diyor. Yön tuşlarını kullan diyor. Vay. Hop. Kedi balığı. Catfish.
Burada şimdi balıklar kilo cinsinden geliyor.
Hı.
Kilosuna göre parasını veriyor. Daha sonra buraya gelip slash balık sat yazarsan önüne bir panel çıkacak.
Ha. Balık sat dedim. Aynen. Kilo ağırlığı 9. O yüzden 81 dolarmış. Sat dedim baba. Hop paramız eklendi. Yani burada 10 dakika geçirseniz 5-6K falan gelir diye düşünüyorum. Olta elinizde kalırsa da bir kere daha tıklayın gençler. Kayboluyor.
Şimdi burada bir scooter kiralama sistemimiz var. Yeni gelen oyuncular direkt mesleklere gitmesi için, istedikleri yere gitmesi için böyle bir sistem var.
Vay.
Scooter'ı kiralıyorlar. İstedikleri yere gidebiliyorlar.
Güzel abi. Hani ilk başta koşmayın diye güzel düşünülmüş bir şey. Rahat rahat takılırsınız.
Reklam arayüzü farklı ve seni de farklı bir interiör karşıladı gördüğün gibi. Çoğu sunucularda olmayan bir interiör var.
Aynen.
Sunucumuzda 90 adet interiör var. Farklı farklı interiörler. Alışılmışın dışındaki interiörlerden. Buradan bir reklam verirsen reis sevinirim.
Verdim. <laughs> Numara 31.
Cadde kebap salonumuz açılmıştır. Böyle bir şey yaptım mesela. Gördüğünüz gibi sol üstte çıktı. Sizi uğraştırmıyor. Rahat rahat yapıyorsunuz yani.
Sunucumuzda 25 oyuncu var. Bu akşam saatlerinde 30-35'i buluyor.
Evet.
Yeni bir sunucuyuz. İnşallah iyi yerlere geleceğiz. Şimdi burada içeri girer misin reis?
Bir dakika, ben kökten girdim de içeri.
Sana zahmet olsun.
<laughs> Şöyle bir geleyim.
Şimdi burada seni yine farklı bir interiör
Aynen.
Burada şurada bir NPC'miz var. NPC'ye sağ tıklar mısın?
Etkileşim vay. Visa para yatır, para çek. 10 numara. Hiç uğraştırmıyor. Şuradan da arayüzü kapat diyor.
Şimdi aynen.
Tık kapat.
Şimdi bir de burada ATM arayüzümüz var.
Ona da bakalım. Telemelit Park falan filan diyor. Miktarı yatırıyorsun, çekiyorsun. Transfer bakımdaymış. Bunlar da gelecek. 10 numara arayüzü var.
Şimdi istersen en güzel sistemimize geçelim.
Merak ettim şimdi.
İGS'de görmüş olduğun alan şu anda Max Verstappen adında birine ait. Gördüğün gibi burada.
Vay, oyuncuya mı ait?
Evet, oyuncuya ait. Şimdi bu oyuncu şuradaki NPC'den benzinin alış miktarını, satış miktarını ve benzinliğin kasasına para koyabiliyor.
Vay.
Şimdi burada şöyle bir sistem var. Biz bunu meslek haline de getirdik. Oyuncular oyunun içindeki petrollere, yani sadece bu İGS'yle sabit kalmayacak. Başka şehrin diğer yerlerindeki petrollere de petrol açabiliyoruz. Bu petrollere oyuncular benzin götürerek burada mesela yazan mesela doluluk 0 litre diyor. Şu an buranın benzini yok yani.
Aynen.
Yani buraya benzin getirmemişler henüz. Şimdi ben seni o meslek yerine çekeceğim. Şimdi şurada bir tır kiralama sistemimiz var. Orada Toyota yazıyor şimdi. Düzelteceğiz onu. Buradan tırını kiralıyorsun.
Okey.
Kiraladıktan sonra arkaya tır geliyor.
Evet.
Tıra biner misin?
Tırımıza bindik.
Arkada bir marker var. Marker'a gelir misin? Şimdi bu markerda o petrol sahipleri gözüküyor. Kasadaki para miktarı. Yalnız oradaki kasa miktarında para olmazsa para kazanamayacak.
Ha.
Kasada para olması gerekiyor. Yani kasasında para olan benzinliklere götürürlerse benzini sağlıklı olur.
Şimdi buradan ben Idle Gaze'e gideceğim değil mi? Petrol götürüyorum adama.
Aynen. Aynen öyle. Böyle götürüyorsun.
O adam da onun için mesela burada götüren adama kafadan sallıyorum. 15K para geldi diyelim. Maşallah.
O artık petrol sahibinin belirlediği fiyata göre. Çünkü fiyatı o ayarlıyor.
Ha.
Alış miktarını, satış miktarını düzenleyebiliyor.
Bu şekilde oluyor. Böyle de para kazanılıyor.
Yani böyle
Adamın da bir nevi ayak işlerini yapıyorlar değil mi meslek yaparak?
hem ayak işlerini yapıyorlar hem de şehir içinde bir rekabet olur. Petrolcüler arasında böyle düşündük. Güzel roller döner diye düşündük. Güzel bir sistem.
Aynen. Bunu da kullanırsınız gençler. Göstermiş olan. Şimdi bu ATM'yi soyacağız. Şöyle tıkladık. Bu arayüzü kapatıyoruz. Ne diyor? Birazdan diyor ATM'nin içinden geçeceksin. Geçelim bakalım. ATM'yi soymak ister misin? İçinden bile geçeriz.
Aa çok iyi. Tıkla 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 tıkla. Hop, polisler yolda. Polisten kaçın.
Şimdi şuraya bir interior oluşturacağım. Mülkü görüntüle der misin?
Dedim.
Yanda bir süre çıkması gerekiyor.
Evet.
Bu süreyle interiorların içine bakabilirler. Şimdi geri gel buraya. Bu sistem daha bitmedi.
Ha, yanına mı geleyim? Tam ENB'nin ışıklarını ayarlıyordum. Geri geleyim.
Şimdi buradan interior'u satın alır mısın?
Alayım.
Şimdi burada şu odaya girelim, herhangi bir odaya.
Tamam.
Şunu yazar mısın? Slash mobilya.
Mobilya satın al. Vay.
Oradan herhangi bir mobilya satın al.
Tabi bizde ENB'den dolayı şey yapıyor da. Tuvalet aldım ya mesela. Şunu bakayım. Ha, şu şekilde. Anladım. Şöyle de yukarı kaldırıyorsun. Şöyle de... Gitme lan, nereye gitti?
<laughs>
Dur, gitti bu. Beceremiyorum bunu ya. İşte gençler, bunu böyle alıyorsunuz. Tamam mı? Ben şimdi bunu duvara koyduğumu varsayalım. Şöyle. Çok iyiyim ya. Kaydettim. Bakın mesela asılı duran musluk. Her like bir beğeni buna. <laughs> Tamamen kendi mobilyalarınızı custom olarak düzenliyorsunuz. 10 numarada sistem olmuş.
Şunu yazar mısın?
Şimdi burada mülk adı Mertopolitan. Giriş ücreti. Ha, bu mülkü şimdilik ayarlayamıyoruz. Bunlar var.
Çünkü ev olarak ayarladım ben burayı. Şirket olduğu zaman bir giriş ücreti belirleyebiliyoruz. İsmini de değiştirebiliyoruz.
Aynen.
Işıkları açıp kapatabiliyoruz.
Bir de OC chat'i tabii ki de kapalı tutacaksın. Kaydet diyeceksin. Kaydedildi. Kaydettikten sonra da paneli kapatıp çıkabiliyorsunuz.
Şimdi şurada bir masa var. Masaya tıklar mısın?
Ha, iş masası. Ha, bunları craft sistemi bunlar.
Evet, biz bunu silah baronuna vermeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Silah baronuna biz bu üretmek için gerekli materyalleri düzenli olarak haftalık olarak vereceğiz.
Okey.
Hani silah sevkiyatı gibi, hani ilk silah sevkiyatı olur, ondan sonra silah baronuna veririz. Artık hani şehre silahları baron sürer. Bizden gerekli materyalleri satın alır. Silah üretir, şehirde silahları satar diye böyle bir sistem getirdik.
Mantıklı.
Bu sistemimiz de böyle.
Şimdi gençler geldik modifiye olayına. Valla bilmiyorum. Arabayı binince ENB bir hal alıyor. Onu çözemedim. Şöyle bir içeri girelim. Zınk, burada şöyle mouse'la hareket ettirebiliyorsunuz. Verim var burada. Motoru falan fullleyebiliyorsunuz. Burada da turbo var. Nitro'ya geldiğinizde fullleyebiliyorsunuz. Lastikler de aynı şekilde. Frenler tamamen size kalmış. Bir de ayrıyetten arabanın ağırlığı var. Bunu ağırlaştırmayın. Yavaş olur. Görünüş vesaire, bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Baya baya air ride falan var yani. Kurarken yukarıda bekletiyor sizi. Buradan dilediğiniz gibi modifiye yaparsınız.
Bunun yanında şöyle bir sistemimiz daha vardı. Şu an bindiğin araç modlu bir araç.
Ne?
Mesela bu araç MTA'nın, pardon GTA'nın Admiral adlı aracına yüklü bir mod olarak düşünürsek biz bu Admiral moduna istediğimiz kadar modlu araç yükleyebiliyoruz.
Hı hı.
Böyle bir sistemimiz var.
Vay.
Sınırsız skin sistemimiz de var. Oyuncular mod açısından hani sıkıntı yaşamayacaklar. İstedikleri her mod Yani yavaş yavaş yüklenecek. Böyle bir sistemimiz var.
Vay be. Bayağı iyiymiş.
İstersen diğer sisteme geçelim şimdi.
Geçelim bakalım.
Şimdi burada böyle bir galeri objemiz var.
Evet.
Sunucumuza özel. Bunun yanında içeride de bir galeri sistemimiz var.
Bak araçlar modlu. Bu güzel. Doya doya sürersiniz.
Hem stoklu olarak gelecek araçlar. Hem oyuncuların galeri rolleri dönsün diye galeri sistemimiz var.
Aynen.
Orayı
Keko motoru yazmışsınız bir de güzel. CGMG de var. Vallahi şık olmuş, güzel olmuş. Dilediğinizce modlu araçları sürersiniz gençler. Galericiler sitesine geldik. Şöyle baktığımızda objeleri yazılmış. İçine giriyorsunuz. Burada istediğiniz gibi galeri rolü yapabiliyorsunuz. Her şeyiniz hazır.
galeri stoklar bittiği zaman buradan evet rolle ikinci el sistemi yapabilirler.
Burada yapıyorlar değil mi?
Rollerini sergileyebilirler. Bunun yanında Mertopolitan'dan gelenlere kupon vereceğiz. 750.000 TL IC para. Kupon Goodfellas Mertopolitan yazarak kupondan faydalanabilirler. Herkesi sunucumuza bekliyoruz.
Bana zaten Discord'dan bakarsınız eğer yapamazsanız. Parasını da alırsınız. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.